Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce belki de denemediğiniz ve aklınıza gelmeyen en nefis, en lezzetli köstebek pasta tarifim var. Ben bu şekilde ilk defa denedim ve lezzetine gerçekten herkes hayran kaldı. O kadar hafif, o kadar lezzetli bir pasta oldu ki bundan sonra bizim favori pastamız diyebilirim. Çocuklarınız için de çok faydalı bir pasta olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle oda sıcaklığındaki 4 adet yumurtamı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum ve mikserimle beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şekerim eriyene kadar güzel bir şekilde çırpmaya devam ediyorum. Bu aşamayı ne kadar güzel yaparsanız kekiniz o kadar güzel kabaracak ve o kadar lezzetli olacaktır. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitre. Bu aşamaya gelene kadar çırptım. Bu aşamadan sonra içerisine 1 su bardağı süt ve yarım su bardağından bir parmak fazla sıvı yağımı ekleyip bir miktar daha çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra kuru malzemelerimi ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ve unumu ekliyorum. İlk etapta 1 su bardağı unumu ekleyip çırptım. Daha sonra kıvamını ayarlayana kadar un ekleyip çırpmaya devam ettim. Mikserimin düşük devrinde yumurtamın havasını söndürmeden çırpıyorum. Bu tarifimde toplamda 2 su bardağı un kullandım fakat kullanmış olduğunuz unun miktarı değişiklik gösterebilir. Kek hamurumun kıvamını ayarladıktan sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. 1 çay kaşığı tarçın, 1 su bardağı kırılmış ceviz ve 2 adet küçük boy rendelemiş olduğum havucumu içerisine ilave ediyorum. Kaşık yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Havucunuz büyük boy ise bir tane yeterli arkadaşlar. Benim küçük boy olduğu için 2 adet kullandım. Rendemin ince tarafıyla güzel bir şekilde rendeledim ve içerisine ekledim. Bu arada kekimi pişirmek için büyük boy borcam kullandım. Farklı fırın tepsileri veya farklı borcamlar, farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tereyağı veya margarinimi borcamın içerisine alıyorum ve güzel bir şekilde yağlıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini içerisine alıyorum ve her yerine eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum. Tezgahıma birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Bu işlemi pişerken daha güzel kabarması için yapıyorum. Önceden ısıtılmış 180-190 derecelik fırınımda yaklaşık 30-35 dakika içerisinde pişiriyorum. Kekim pişip soğumaya bıraktığımda kremasını hazırlamaya geçiyorum. 2 paket krem şanti ve 2 su bardağı sütümü uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum ve mikserimle krem şantim koyu bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ben tarifimde sade krem şanti kullandım fakat sizler bu tarife Kakaolu krem şanti yakıştırırsanız kakaolu krem şanti de kullanabilirsiniz. Krem şantimi bu kıvama gelene kadar çırptım. Sıkma torbamın içerisine doldurdum ve buzdolabıma koydum. Bu arada kekim de soğumuş oluyor arkadaşlar. Pastamı hazırlayacağım boyutumu bu şekilde bir kalıp yardımıyla belirliyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla kesiyorum. Sizler bunun için tencere kapı veya tabakta kullanabilirsiniz. Kenarlarında kalan keklerimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi iç kısmı da muhteşem bir şekilde pişti ve gayet güzel oldu. Daha sonra bu şekilde kesmiş olduğum kekimi alıyorum ve servis tabağımın içerisine koyuyorum. Yemelere doyamayacağınız lezzet olarak harika bir pasta oldu arkadaşlar. Kenarlarından almış olduğum keklerimi de rondomun içerisine alıyorum ve güzel bir şekilde çekiyorum. Üzerini kaplamak için kullanıyorum. Rondonuz yoksa elinizle küçük parçalar halinde de hazırlayabilirsiniz. Servis tabağımın içerisine almış olduğum kekimin üzerine hazırlamış olduğum kremamın hepsini sıkıyorum. Sıkarken sıkma torbası kullandım. Daha kolay ve daha eşit sıkıyorum arkadaşlar. Sıkma torbanız yoksa kaşık yardımıyla da bu işlemi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi kekinizin soğumasını bekleyin. Üzerine krem şanti sıktığımız için krem şanti eriyebilir. Kremamın hepsini sıktım. Daha sonra bir kaşık yardımı ile kremamı güzel bir şekilde düzeltiyorum. Dediğim gibi sıkma torbası ile bu şekilde sıktığımda düzeltmesi çok kolay oluyor arkadaşlar. Son olarak rondomdan çekmiş olduğum kek kırıntılarımla pastamı tamamen kaplıyorum. Elimle bu şekilde serpiyorum ve kremamın yapışmasını sağlıyorum. Tabağımın kenarlarına dökülen kek kırıntılarımı tekrar son aşamada elimle topladım ve kalan kısımlarıma bu şekilde yapıştırdım. Gerçekten hazırlaması çok kolay, zahmetsiz hazırlayabileceğiniz, görüntüsüyle ve lezzetiyle herkesi büyüleyen bir pasta oldu. Kenarlarından artan kek kırıntılarım da tam denk geldi arkadaşlar. Bu aşamayı tamamladıktan sonra pastanızı buzdolabınıza koyarak 1 saat dinlendirebilirsiniz. Ben pastamı dinlendirmeden servis etme aşamasına geçtim vaktim olmadığı için. Servis etme aşamasında da alternatif bir süsleme olarak sizlere bunu göstermek istedim. Üzerine bu şekilde pudra şekeri serperek süsleme işlemi de yapabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi ben pastamı buzdolabında dinlendiremedim vaktim olmadığı için. Sizlere hemen dilimleyip sunum yaptım. Sizler bu aşamadan sonra buzdolabınıza koyup 1 saat boyunca dinlendirebilirsiniz. Pastamı dilimliyorum. Dinlendirmeden dilimlediğim halde bile pastamın dilimi çok kolay bir şekilde çıkıyor ve çok güzel görünüyor. Dilimlerken de yumuşaklığını görebiliyorsunuz. Pastamın iç görüntüsü de bu şekilde. Şimdi birlikte tadım testi yaparak pastamızın kıvamına da birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, yedikçe yedirten, lezzetine doyum olmayan harika bir pasta oldu. Daha önce denediğiniz tariflerden farklı bir lezzeti var arkadaşlar. Gerçekten denediğinizde favori tarifiniz olacak bir pasta tarifi. Daha önce denemediğinizi düşünüyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Beni hangi ülkeden veya hangi şehirden takip ediyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.